Merhaba arkadaşlar, YouTube'da Servan Hoca kanalında anayasa dersine ait soru çözümlerimizi devam ettiriyoruz. Konumuz ne bu videoda? Yürütme değerli arkadaşlarım. Muhtemelen bu yılda ağırlıklı soru çıkacak olan ünite diye düşünüyorum. Ve değerli arkadaşlar, seçmece 10'dan fazla soru getirdik, hazırladık. Hizmetinize sunacağız. Kanalımıza abone olmayı ve ekrandaki o minik zil işaretine basmayı rica ediyorum, unutmayın. Evet, Bismillah deyip başlayalım. 1982 Anayasası'nda 2017 değişikliğine göre yönetmeliklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakın yanlışı istiyor, dikkat. Cumhurbaşkanı yönetmelik çıkartabilir. Evet arkadaşlar, 2017'den beri yapabiliyor. Bakanlıklar yönetmelik çıkartır. Evet. Kamu tüzel kişilikleri yönetmelik çıkartabilir. Evet, bakın Cumhurbaşkanı, bakan ve kamu tüzel kişilikleri çıkartabilir. Geçen seneki lisans anayasa sorumuzdu. Yönetmeliklerin anayasanın ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin uygulamasını sağlamak üzere ve bunlara aykırı olmamak şartıyla çıkarılabilir. Şimdi diyor ki yönetmelikler anayasa ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerine açıklık getiriyormuş acaba. Tüm yönetmelikler resmi gazetede yayımlanmaz. Hangi yönetmeliklerin resmi gazetede yayımlanacağı kanunda belirtilir. Doğru. Şimdi Diyarbakır seçeneği neden yanlış arkadaşlar? Şuradaki anayasa ifadesinden dolayı. Yönetmelikler kanunlara ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerine açıklık getirmek için çıkartılır. Burada anayasa vurgusu yaptığı için çok ciddi bir yanlış ortaya çıkmış. 1982 Anayasası'nda 2017 değişikliğine göre Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği'nin teşkilatı ve görevleri hangisiyle düzenlenir? MGK'nın teşkilatı ve içeriği neyle düzenlenir diyor. Arkadaşlar, Milli Güvenlik Kurulu ve Devlet Denetleme Kurumu'nun teşkilat yapıları Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenleniyor. Lütfen dikkat edelim. 1982 Anayasası'na göre savaş ve mücbir sebeplerle, yani kaçınılmaz zorunlu sebeplerle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin toplanamaması hariç olmak üzere olağanüstü hal sırasında çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnameleri kaç ay içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülür ve karara bağlanır? Şimdi bu uzun soruyu ben kısaltıyorum. Arkadaşlar diyor ki o hal durumunda çıkartılan olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamesini Türkiye Büyük Millet Meclisi ne kadar sürede görüşüp karara bağlar? Cevap veriyorum, 3 ay. Arkadaşlar yayımlandığı gün yürürlüğe girer. Aynı gün meclise sunulur. Sunulmazsa otomatikmen yürürlükten kalkar. Mecliste 3 ay içinde görüşüp olumlu veya olumsuz karara bağlıyor. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkilerinden biri değildir diyor. Devlet Denetleme Kurulu'na araştırma, inceleme, denetleme ve idari soruşturma yaptırmak. Evet, bu arada idari soruşturma kısmı 2017'de eklendi.
Parlamento kararlarını yayımlamak. Hayır arkadaşlar. Parlamento kararları Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı tarafından resmi gazetede yayınlanır. Cumhurbaşkanı'na gitmez. Adalet Bakanı'nı atamak, görevden almak Cumhurbaşkanı'nın görevi ki bütün bakanları o atar, görevden alır. MGK'ya başkanlık eder, yabancı devletlere temsilci gönderir veya karşılar ama parlamento kararlarını yayımlamak Cumhurbaşkanı'nın değil, Meclis Başkanı'nın görev alanına girer. Milli Güvenlik Kurulu'nun gündeminin hazırlanmasından yukarıda verilenlerden hangisi veya hangilerinin görüşleri alınır? Şimdi arkadaşlar MGK'nın gündemi hazırlandığında bu gündemi kim hazırlıyor, kim belirliyor? Kim belirliyor? Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı MGK'nın gündemini belirlerken iki kişinin önerilerini dikkate alır. Bunlar hangileridir? Genelkurmay Başkanı ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı önerileri, görüşleri dikkate alınarak MGK'nın gündemini Cumhurbaşkanı belirler. Şimdi o zaman 2-3 diyoruz. Eğer gündemi kim belirler deseydi Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı gündemi belirlerken kimlerin görüşlerini dikkate alır dediği için 2 ve 3 oldu. Tamam. 2017 Anayasa değişikliğine göre seçim dönemi dolmadan genel seçimlere bir yıl ve daha fazla bir süre kala Cumhurbaşkanlığı makamında ani bir boşalma olursa kaç gün içinde Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılır diyor değerli arkadaşlarım. Kaç gün içinde yapılır? Şimdi bakın burada kritik nokta ne? Bir yıl ve daha fazla bir süre kalmışsa arkadaşlar 45 gün, bir yıldan az bir süre kalmışsa da 60 gün içinde seçim yapılıyor. Cumhurbaşkanlığı seçimiyle verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Cumhurbaşkanlığı seçimi iki turlu olup ilk turda geçerli oyların salt çoğunluğuyla olan aday Cumhurbaşkanı seçilmiş olur. Şimdi arkadaşlar iki turludur diyoruz ya. Birinci turda geçerli oyların salt çoğunluğu neydi salt çoğunluk? Yarıdan bir fazlasıydı. Buradaki ifademiz onu anlatıyor ve doğru. Biz yanlışı arıyoruz. İlk turda salt çoğunluk sağlanmamış ise bu oylamayı takip eden ikinci pazar günü ikinci tur yapılır. Evet, birinci tur başarısız olursa iki hafta sonra pazar günü en çok oyu alan iki aday ikinci turda yarışır. Hep iki gitti. Doğru. İkinci tur oylamaya ilk oylamada en çok oyu alan iki aday katılır. Doğru. İkinci oylamaya katılmaya hak kazanan adaylardan birinin seçilme yeterliliğini kaybetmesi, çekilmesi veya ölümü halinde ikinci oylama boşalan adaylığın suretiyle yapılır. Yani şunu söylüyor. Şu iki kişi ikinci tura kaldı. Bu adam çekildi. O zaman geriden diğer adaylardan biri çağrılıyor. O da çekildi. Daha biri daha varsa onu çağırıyorlar. O da çekildi. Bunu söylüyor. Yani çekilenin yeri bir sonraki adayla doldurulur diyor arkadaşlar. Doğru. İkinci tur oylamaya tek adayın katılması durumunda tek aday kalırsa ikinci tura Cumhurbaşkanlığı seçimi yenilenir ve tekrardan adaylara sunularak seçim tekrarlanır. Hayır arkadaşlar. İkinci tura herhangi bir sebeple tek aday kalırsa artık bu iş seçim olmaktan çıkar ve neye dönüşür arkadaşlar? Referanduma. Burada ise yenilenir diyor. Yanlışlık bulundu değerli arkadaşlarım. Unutmayın. Birinci turda geçerli oyların salt çoğunluğu, ikinci turda en çok oyu alan, ikinci tura tek aday kalırsa seçim neye dönüşür? Referanduma.
1982 Anayasası'nda 2017 değişikliğiyle aşağıdakilerden hangisi kaldırılmamıştır? Kaldırılmamıştır. Olağan dönem kanun hükmünde kararname KHK'lar kaldırıldı. Milli Güvenlik Kurulu tabii ki devam ediyor. 61'de geldi ve halen devam ediyor. Kaldırılmamıştır. Sıkı yönetim kaldırıldı. Genel Sekreterlik Cumhurbaşkanlığı'nın kaldırıldı. Bakanlar Kurulu, Başbakanlık, Askeri Yargıtay, Askeri Yüksek İdare Mahkemesi ve Askeri Yargı da yine 2017'de kaldırıldı. Hakeza Cumhurbaşkanlığı yaverliği dahil. 1982 Anayasası'nda 2017 değişikliğiyle aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkileri arasında yer almaz? Bakın yine yer almaz diyor. Lütfen soru köklerine dikkat. Hangisi Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkisi değildir? Bakanları atamak ve görevlerine son vermek onun görevidir. Cumhurbaşkanlığı yardımcılarını atamak, evet. Anayasa Mahkemesi'ne üye seçmek, evet. Mahkeme 15 kişidir. 12 tanesini Cumhurbaşkanı, 3 tanesini meclis seçiyor, evet. Danıştay'a üye seçmek, evet arkadaşlar. Danıştay'ın 1/4'ünü Cumhurbaşkanı, 3/4'ünü ise HSK seçiyor. Kanunların anayasaya uygunluğunu denetlemek yok artık. Bunu kim yapıyor değerli arkadaşlarım? Anayasa Mahkemesi yapıyor, ya esastan ya da şekilden. 1982 Anayasası'na göre son genel seçimlerde tek başına veya oyları toplamı en az yüzde kaçı geçen siyasi partiler Cumhurbaşkanı adayı gösterebilir? Şimdi Cumhurbaşkanı'na 3 kişi veya 3 yapı aday gösterebilir. Nereden? Meclisin içinden veya dışından. Kimler? Siyasi parti grupları değerli arkadaşlarım. Bu tamam. En az %5 oyu tek başına veya birlikte alan partiler ki cevabımız çıktı. Bir de en az 100.000 seçmen imzasıyla. Bu arada en az 100.000 seçmen imzasıyla aday gösterilirseniz şöyle bir kuralınız da var. En yüksek devlet memurunun bir aylık brüt bütün gelirinin, bir aylık brüt gelirinin 10 katı parayı YSK hesabına yatırmak zorundasınız. Bu arada en yüksek devlet memuru kimdi? Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanı'nın bir aylık brüt gelirinin 10 katını YSK hesabına şu 100.000 seçmenden aday gösterilen yatırmak zorunda. Aşağıdakilerden hangi kuruluşa Cumhurbaşkanı üye seçmeye yetkili değildir? Ya hangisine Cumhurbaşkanı üye seçmez diyor. Tabii ki DDK'nın başkan ve üyelerini kendisi seçer. Anayasa Mahkemesi'nde 15'in 12'si. Danıştay'da 1/4'ü. HSK arkadaşlar ki yüksek kelimesi artık kullanılmıyor. Burada bir yazım hatası var. Hakim ve Savcılar Kurulu 13 kişidir. 4 tanesini Cumhurbaşkanı seçer. 7 tanesini meclis seçer. 11 bakan, 12 Adalet Bakanı. Bir de Adalet Bakanı müsteşarı. Anayasa müsteşar kelimesini bu anlamda kullanmaya devam ediyor. 13. Demek ki HSK'de 4'ünü Cumhurbaşkanı seçiyor ama Yüksek Seçim Kurulu 11 kişidir. 7 asil 4 yedektir. 6'sını Yargıtay, 5'ini Danıştay seçiyor. Cumhurbaşkanıyla hiçbir ilişkisi yoktur.
Hastalık, ölüm, çekilme ve yurt dışına çıkma gibi durumlarda Cumhurbaşkanlığına hangisi vekalet eder? Hangisi vekalet eder? Cumhurbaşkanı yardımcısı. Yanlış şöyle arkadaşlar. Yurt dışına çıkışta görevlendirilen yardımcı. Makam boşalırsa, ölüm gibi, çekilme gibi durumlarda makam boşalırsa o zaman da en yaşlısı vekalet ediyor. Tamam. Bunlar da teknik bilgilerdi. Bu arada vekalet esnasında bütün yetkileri de kullanabiliyorlar. Bakanlar hangi denetim aracıyla Yüce Divan'a sevk edilebilir? Arkadaşlar bakanlar ve Cumhurbaşkanı yardımcıları hakkında meclis soruşturması açılabilir. Soruşturmayı 301 vekil ister, 360 vekil gizli oylamada karar verir. 400 vekil de gizli oylamada Yüce Divan'a sevk eder. O zaman hangi araçla? Meclis soruşturmasıyla Yüce Divan'a sevk ediliyorlar. Yürütme yetkisinin tek bir kişide, devlet başkanında olduğu yürütme sistemidir. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda bulunan tanımın karşılığıdır? Tanım ne diyor? Yürütmenin tek kişide olduğu. Değerli arkadaşlarım, şimdi yürütme tek kişideyse biz buna ne diyeceğiz? Şimdi başkanlık diyebiliriz, değil mi? Başkanlık. Bak ne diyor? Yürütme yetkisinin tek bir kişide, devlet başkanı olduğu yürütme sistemidir diyor. Başkanlık sistemi değerli arkadaşlarım. Ama buradaki monoist yürütme de yine tek başlılığı ifade ediyor değerli arkadaşlarım. O yüzden bakın soruya baktığımızda yürütme sistemidir diyor. Yürütme sistemi. Hükümet sistemini istemiyorsa biz buna monist yürütme diyebiliriz. Sistemin adı budur. Değerli arkadaşlarım, başkanlıkta zaten tek kişiliktir. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve ekrandaki zil işaretine basmayı unutmayın. Bildirimleri ilk sizler alın arkadaşlar. Çalışmalarınıza olağanüstü başarılar diliyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.